Kahramanmaraş'ta korkunç yıkımın ortasında dimdik duran bir bina var. Ne kadar sağlam olduğunu şuradan anlayın. Camları bile kırılmamış. O bina İnşaat Mühendisleri Odası'nın il temsilciliğine ait ve bir binanın nasıl yapılması gerektiği konusunda unutulması güç bir ders gibi.
Çevresindeki çoğu yapı ya yıkıldı ya da hasar aldı. Ayakta kalan tek yapı İnşaat Mühendisleri Odası oldu.
Duvar ustası, sıvakçısı, alçıpencisi müteahhit olursa aha halımız, aha kılığımız.
Türkiye İnşaat Mühendisleri Odası Kahramanmaraş temsilciliği önce 7,7'lik ardından 7,6'lık depreme meydan okudu.
Burası Kahramanmaraş Hayrullah Mahallesi. Sadece bu mahallede değil, şehrin genelinde binaların hepsi ya böyle yıkık halde ya da bu arkamdaki bina gibi çatlak halde. İşte böyle sağlam kalan bina sayısıysa oldukça az. Onlardan biri de İnşaat Mühendisleri Odası'nın binası.
Binaya bir bakın. Hatıl yerine pirketleri doldurmuşlar. Normalde orada hatıllar olması lazım. Ama maalesef yok.
Bir de bu binaya bakın. Sapasağlam duruyor enkazların arasında.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu binayı görünce ne düşündürüyorsun?
Zaten geldi 6 günden belli ona isyan ediyorum yani. Bunu da bir insanlar yaptı, bunları da insanlar yaptı. Bunda niye bir duvarında bile çatlak yok? Bunda niye var?
Türkiye Mühendis ve Mimar Odaları Birliği İnşaat Mühendisleri Odası binası görüyorsunuz sapasağlam. Etrafındaysa sağlam kalan tek bir bina yok.
Şuraya bak, ayakta zerre miktar bir çizik yok. Vatandaşın yaptıkları yerlere bakın. İnsanlık mı bu ya?